Berke, günaydın yeğenim.
Günaydın hala. Oo, Mustafa Ali abi günaydın.
Günaydın, günaydın.
Al oğlum, et senin, kemiği benim.
Anne, ben köle ticaretine karşıyım ona göre.
Seni paraya vermesek alan çıkar mı acaba oğlum? Baban gibi mölümeyi kes de belki bu senin Ceo'ya giden yolda ilk adımıdır.
Tamam hala tamam ya. Mustafa Ali abi şunları masalara dağıtarak başlayabilirsin abi.
Ya bir dur Berke ya. Daha beyin uyanmam bile gerçekleşmedi. Kahvaltı bile etmeden geldik buraya. Şişt, burada domates, salatalık falan var mı?
Var abi var, mutfakta var. Bir kahvaltı yapabilirsin orada.
Ama hormonludur şimdi onlar be.
Sen anlarsın abi hormonlu olup olmadığını ya.
Ya anlamaz mıyım oğlum, hormonlar kralıyım ben. Neyse ben ekmek bir lokma bir şey ayarlarım, yeter bana ya.
Tamam abi tamam. Hala dün tamam falan dedim de ya Mustafa Ali abi ben nasıl idare edeceğim ya? İşime mi odaklanayım, onu mu takip edeyim?
Merak etme çocuğum, ben bir yere gitmeyeceğim, buradayım, bekleyeceğim. Sen söylersin yapılacakları, ben onu aynen yaptırırım. Onu karısı bana bağlar sürerim ben. O benim avatarım.
Mustafa Ali abi, Mustafa Ali abi müşteri geldi baksana.
Hoş geldi, sefa geldi. Ne?
Oğlum, onu bize söylemeyeceksin. Müşterilere söyleyeceksin. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Buyurun, buyurun. Oturacağınız yeri gösterin diyeceksin.
Niye oturacakları yeri bilmiyorlar mı? Ben insanların yönlendirilmesine karşıyım anne. Her yer boş, istedikleri yere otururlar.
Öküz geldin, öküz gideceksin baban gibi. O da böyle erinirdin. Git, sor bakalım ne yiyecekler, ne içecekler, siparişlerini al.
Anne, böyle hemen insanların üzerine çullanmayalım. Bırakalım bir otursunlar, ortama alışsınlar, rahatlasınlar, bize ihtiyaç duysunlar. İhtiyaç hissedilmeden sunulan hiçbir şeyin kıymeti yoktur. Ama bize ihtiyaç hissettikleri anda orada olur, onlarla ilgilenirsek daha mutlu olurlar.
Yalan da değil hala. Doğru söylüyor. Bizim patron da öyle dedi. Hemen böyle müşterilerin üzerine atlamayın, onları sık boğaz etmeyin, rahatsız etmeyin diyordu hep.
O zaman bu patron olacak adam mı? Allah'ım ben bugünleri görebilir miyim ya Rabbim?
Bir dakika, ben patron olmam. Patronluğa da karşıyım.
Onda mı gelsin oğlum?
Evet.
Canımı doyurdun sen benim.
Canını yerim senin ben.
Bakar mısınız?
Oğlum baksana işaret edip durlar. Kalksan baksana. Koş koş. Ne isteyip durlar sor. Abuk subuk vakitte öküz gitme sakın. Ondan sonra bak. Buyurun efendim, arzunuz neydi efendim? Evet efendim, sepet efendim. Felsefe edip canından sıkma.
Tamam, tamam.
Hala, hala. Ya ben hata ettim galiba. Ya istersen Mustafa Ali abim uğraşmasın. Ben tek hallederim.
Çocuğum hemen pes etme ya. Açık bir şans daha bir abine. Bakarsın Muhtar Kent gibi büyük şirketlerden birisinin CEO verir benim oğlum.
Değil mi? Hmm.
Biz bir şeyler yiyeceğiz de.
Yemek için yaşayanlardan mısınız, yaşamak için yiyenlerden mi?
Anlamadım.
Yani anlamayacak bir şey yok. Yani yemek sizin için amaç mı yoksa yaşamak için bir araç mı?
Özür dilerim ama yine anlamadım.
Yani anlamayacak bir şey yok. Yani söylemek istediğim damak zevkiniz için mi yemek yemek istiyorsunuz yoksa yemek beraber olmak için bahane mi?
Bahane diyebiliriz.
Ben bir lavaboya kadar gidiyorum hayatım. Sen de bu arada ikimiz için bir şeyler söyle.
Peki benim de gelmemi ister misin?
Gerek yok, teşekkür ederim.
Yeni galiba.
Biz ilk defa çıkıyoruz da kız arkadaşımı etkilemek istedim.
Evet.
Ne tavsiye edersiniz?
Yani ne tavsiye etmeyeceğimi söyleyebilirim.
Nasıl yani?
Yani mesela sakın böyle kaşarlı domates çorbası söyleme. Niye dersen hani bu kaşığı daldırıyorsun, kaşarlar eriyor, böyle bir türlü kopmak bilmiyor. Kopartıyorsun, tam ağzına alıyorsun, böyle sakalına bıyığına falan yapışıyor. O anda karizma sıfırlanır.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Böyle spagetti falan da sakın söyleme. Niye dersen böyle spagettiyi çatalı böyle doluyorsun doluyorsun ağzına atarken böyle gidersin böyle bir tane kalır böyle <laughs> diye çekerken spagetti eşittir karizma gitti. Bir şey söyleyeceğim. Kızı etkilemek istiyorsan çok para harcamana falan gerek yok. Öyle pahalı yemekler falan hiç gerek yok.
Zaten çok fazla param da yok.
Paran yoksa daha da kötü. Şimdi söyleyeceğim pahalı bir yemek, acaba hesap kaç para gelecek diye kıvranıp duracaksın. Ne yemekten bir şey anlayacaksın ne kızın söylediklerinden.
Sence ne yapmalıyım abi?
Ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Alırım kızı, giderim sahile. Bir simit alırım, yanına üçgen peynir. Böyle martıları seyrederken bir ben simitten ısırırım, bir kızı ısırtırım. Bir parça da böyle martıları atarım, seyrederiz, yakınlaşmalar falan muhteşem olur. Vallahi.
Hava soğuk değil mi ama abi?
Daha iyi ya, daha iyi. İnsanların niye kürkü yok biliyor musun? Çünkü romantizme ihtiyaçları olduğu için. Yani romantizm, sevgi, insan sıcaklığı insana yeter. Yani şimdi dışarı götürürsün kızı, hava soğuk ya, mecburen böyle ısınmak için yanaşacaksınız. Biraz sen ona yanaşacaksın, biraz o sana, sen ona sarılacaksın, o sana sarılacak derken böyle kaynaşıp gideceksiniz. Burada olsa elini nasıl tutacağım diye 2 saat kıvranıp duracaksın. Yalan mı?
Haklısın vallahi abi.
Haklıyım tabii. Kaderim yine beklemem, yine beklemem.
Mustafa abi bir şey yemeden gitti müşteriler. Ne yaptın ya?
Ne dedin de oğlum kaçırdın müşterileri?
Tokmuş onlar, tokmuş.
Nasıl tokmuş?
Ya sevgi aşılarmış, mutluluğun formülünü istediler, ben de verdim gitti.
Tebrik ederim sen beni. Daha neler dedin orada? O kadar az kalmadın sen. Bak aranızda geçen diyalogları ben anlatmazsam benim monoloğum dinlersin.
Yani martı sevgi falan öyle şeylerden bahsediyor.
Merhaba, merhaba. Merhaba gençler, merhaba. Buyurun, buyurun.
Bakacak mıyım?
Bak abi işte.
Aynı gemide yol alır, Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.